Evet sevgili arkadaşlarım, şu anda İstanbul Hava Meydanı'na geldik. İstanbul Airport. Ee, bugün günlerden on sekiz Haziran iki bin yirmi dört, e, günlerden çarşamba. Kurban Bayramı'nın da üçüncü günü. Şu anda İstanbul'da hava gayet güzel, günlük güneşlik. Sıcaklığı bilemiyorum, dışarıya çıkınca anlayacağız. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. Şu anda saat e, on yedi otuz sekiz. E, günlerden on sekiz Haziran iki bin yirmi dört, günlerden çarşamba, Kurban Bayramı'nın üçüncü günü. Şu anda Adana'dan İstanbul e, Havalimanı'na geldik. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Sağ olun, var olun. Hepinizin de Kurban Bayramı kutlu ve mutlu olsun. Evet sevgili arkadaşlarım, <clears throat> şu anda tekrar ediyorum. Gene İstanbul'a geldik. İstanbul Havalimanı'ndayız. Ee, bugün günlerden on sekiz Haziran iki bin yirmi dört, ee, sıcak bir Adana havasında herhalde birazcık daha serin İstanbul havasına geldik.
Ayfer Hanım merhaba. Hoş geldiniz İstanbul'umuza. Adana'nın sıcak havasını bıraktınız.
Ay ne sıcaktı o uçağa binmeden önce. Hele uçağın içinden çıkan buhar, nem, şey.
Aynen aynen.
Uuu geldik.
Çok sıcaktı ya, evet.
Şu anda yayla gibi serin, yirmi altı yirmi yedi derece.
Yok ama şu anda özür dilerim dışarıda değiliz. Şu anda klimalı bir bölgedesin.
Ama şeyde gene dışarı çıktığımızda kafamızı serindi, güzeldi.
Güzel. Bugünkü tarihimizi de söyleyelim.
on sekiz.
on sekiz Haziran iki bin yirmi dört günlerden çarşamba, Kurban Bayramı'nın da üçüncü gün.
Salı Necip'ciğim.
Pardon, özür dilerim, salıymış. Salı, özür dilerim. Salı değil mi?
Evet, on sekizi,
Tamam. Niye çarşamba diyorum ben hep? Daha önce çarşamba dediysem özür dilerim.
on dokuzu çarşamba, on sekizi bugün salı.
on dokuzu çarşamba, tamam. Tamam, şu anda da İstanbul Hava Meydanı'nda oğlumuzun arabasını bekliyoruz. Okey mi?
Evet, evet.
Okey ve okey. Verdiğiniz röportaj için çok çok teşekkürler. İyi günler, hayırlı işler.